Macera falan dedi de Funda Hanım. O iş öyle macera işi, hava civa işi değil aslanım. Benim usta birliği Tendürek üst bölgesiydi. Biz Kaan Yüzbaşı ile oradan tanışırız. Bir gün bizim konvoy pusu yedi. İkisi ağır, altı da yaralımız var. Bir tanesinin bacağı dizinin altından yok. Brandaya koydular. Sonra bunlar helikoptere konuştururlarken çocuk bağırıyordu bir yandan. Futbolcuymuş. Amatör ligde oynuyormuş çocuk. Bacağı bıraktı orada. Kendi gitti. O golleri attı. O ayak kaldı orada. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu işin ucunda vatan sevgisi olmasa yapılmaz. Öyle şanmış, şöhretmiş, paraymış, macera, havacı falan yok.